<laughs> Arkadaşlar bu taç çekmecesini Eflin'e mi düzeltsek? Ne dersiniz? Düzelttirsek. <laughs> Eflin. Hay Allah'ım yarabbim. Bak.
Ben seni çok merak ettim. Her sabah taramak zorunda kalıyorum.
Ama çok güzel uzadı. Arkadaşlar herkese selam. Eflin Ela kanalına hoş geldiniz. Bugün Eflin'le size mükemmel bir vlog çekeceğiz. Hadi önce Eflin'i uyandıralım, ne dersiniz? Bugün online dersi de var çünkü Eflin'in. Tuana okula gitti bu arada. Arkadaşlar Eflin'e isterseniz bir bakalım. Eflin hala uyuyor. Tuana gördüğünüz gibi yatağını tam toplamadan okula gitmiş. Ee, Eflin de online derse girecek. Gerçi dersine biraz vakit var. Ama yine de uyandıralım. Eflin. Anneciğim. Eflin. Anneciğim hadi uyansana artık. Sabah oldu Eflin. Eflin Ela. Bak sana bir sürprizim var. Biraz daha uyuma. Neden biliyor musun? Bugün online dersin öğleyin ama sana bir sürprizim var. Bak kamerayla geldim. Eflin Ela kanalına vlog çekiyorum Eflin. Eflin Ela. <laughs> Baksana, kalk hadi kalk. Uyanmışsın, kalk kalk sen kalk. Kalk.
<laughs>
<laughs> Kerata seni. Şöyle merhaba desene, bak senin kanalına vlog çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba. Senin kanalının ilk vlogu Eflin bu. <laughs> Aynen arkadaşlar.
Ama hala uykum var annemin
<laughs> Anneciğim artık uyan demek zorundayım çünkü vlogda çekeceğiz sana. Neler yaptın arkadaşlarla paylaşacağız. Bence kalkman gerekiyor. Ne dersin? Hı?
Tamam.
Ne dersin? Heyecanlı mısın?
Dersten sonra resim yapmak istiyorum.
<laughs> Dersten sonra resim. Arkadaşlar bu arada online ders vlog da çekeceğim. Haberin olsun. Arkadaşlar Eflin Ela kanalı dop dolu geliyor. Dolu dizgin mükemmel videolarla Eflin Ela artık sizlerle birlikte olacak. Çünkü kendisi çok istiyor sizlere <laughs> video çekmeyi ve kalktık.
Evet.
Kalktık.
Vazgeçtim.
<laughs> Anneciğim uyanır mısın?
<laughs> Uyandı uyandı.
<laughs> Yalnız ben burada bir şey görüyorum. Şurada. Bak. Arkadaşlar bir bakar mısınız şuraya? <laughs> Bizim evin halleri. <laughs> Ya bu, bu bebek Eflin'in inanılmaz sevdiği bir bebek.
Çünkü kukla.
Kukla mı?
Ben patiklerimi giyeyim, elimi yüzümü yıkayayım.
Aynen anneciğim, bence de. Hadi bakalım. O zaman bugün mükemmel gün başlasın. Başlasın diyelim mi? Eflinli günler başlasın. <laughs> Eflin Ela'lı bir vlog başlasın.
Lavaboya
Bakalım Eflin Ela'nın sabah rutini nasıl olacak arkadaşlar?
Ah.
<laughs> Önce elimizi yüzümüzü yıkayacağız sanırım.
Lavaboya gireceğim.
Lavaboya tamam. Ben burada bekliyorum seni tatlım. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar Eflin'i bekliyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar, lavabodan çıktım.
<laughs> Eflin, elimizi yüzümüzü hemen yıkayalım aşkım, değil mi? Gün başlasın.
Ay çok mutluyum. Artık kanalıma da videolar çekeceğim. Ne zamandır tutturuyordum. Anne video çekelim, anne video çekelim, anne video çekelim, anne video çekelim diye. Sonunda annem çekmeye karar verdi.
<laughs> Aynen, sonunda anneni kabul ettirdin Eflin. Arkadaşlar Eflin o kadar çok ısrarcıydı ki anne bana ne olursun, ne olursun Eflin Ela kanalını hareketlendirelim, artık vlog çekmek istiyorum diyordu.
Evet. Lütfen, lütfen, lütfen anne bugün çekelim, anne şunu çekelim, anne bunu çekelim, anne şunu çekelim.
<laughs> Anneciğim ışığı bir yaksana önce. Çok karanlık oldu oda.
Evet.
Eflin, e saçlarını toplarsın herhalde, böyle gezecek değilsin ya sabah sabah. <laughs> Saçlarımız falan çok dağılmış çünkü gece yatarken.
Evet. Şimdi saç spreyimi almaya gideceğim. Tarayacağım.
Şimdi yapacak mı? Tarayacak mısın?
Evet, tarayacağım.
Tamam. Tamam.
Çünkü yoksa çok şey oluyor.
Tamam kuzum. Karışıyor, dağılıyor. Saç spreyimizi almaya gidiyoruz. Bakalım hangi spreyi kullanacak Eflin arkadaşlar. Yetişebildin mi Eflin?
Evet.
Aldın mı? Hadi bakalım.
Aldım.
Tarağımız çekmecededir sanırım.
Evet. Bu arada ablamın bana sevimli kardeşlerden <laughs> izleyebilirsiniz. Ee, yılbaşı hediyesi almıştı bir sürü.
Evet, onu çok seviyorsun değil mi Eflin o tarağı?
Evet. Hiç saçım açtım.
Arkadaşlar bu tarağa Eflin bayılıyor resmen. Resmen bayılıyor bu tarağa.
Evet. Neden bilmiyorum ama saçlarımı tararken ayırıyorum.
<laughs> Hadi tara bakalım tatlım.
İlk buradan başlıyorum.
Wow.
Çünkü saçlarım çok karışık. Her sabah taramak zorunda kalıyorum.
Ama çok güzel uzadı değil mi Eflin saçları?
Evet.
Ben çok beğeniyorum. Arkadaşlar Eflin saçları o kadar güzel uzadı ki bayılıyorum ben resmen. Arkadaşlar aranızda uzun saçlı olan arkadaşlarımız var mı? Ben çok merak ediyorum. Eflin sen de merak ediyor musun?
Ben çok seviyorum saçlarımın uzun olması.
Evet. Uzun olması çok güzel. Yani şu anda tabii yorum yazamıyorsunuz ama ben yine de merak ediyorum.
Ee, annem saçımı hep örüyor. Kıvırcık olunca daha güzel oluyor.
O zaman şey yapalım mı?
Yoksa saçlarım böyle gür gür oldu.
Eflin bir günde şey çeksek ya sana. Saçlarını ben böyle örgü örgü yapıyorum ya.
Hı hı.
Sonra salıyoruz, kıvır kıvır oluyor.
Evet.
Bence bir gün arkadaşlar onu da çekmeliyiz sizin için.
Hı.
Çünkü Eflin'in saçları inanılmaz güzel oluyor. İnanılmaz.
Aynen.
<laughs>
Bir yere giderken falan iki dakikada salıyorum. Sanki kıvır kıvır.
Evet. Taç mı takacaksın annem, toka mı takacaksın şimdi? Saçlarını tarayınca çünkü sen salıyorsun genelde.
Taç takacağım. Evet.
Yoksa tekrardan karışıyor.
Karışıyor. Evet.
Arkadaşlar bu arada benim E harfimle bir var.
<laughs> Bu arada taç çekmecemiz de çok karışmış bizim Eflin. Şimdi fark ediyorum. Arkadaşlar bu taç çekmecesini Eflin'e mi düzeltsek? Ne dersiniz? Düzelttirsek. <laughs> Eflin, bu taş çekmecesini sen mi düzeltsen acaba anneciğim?
Hayır.
Neden?
Çok dağınık.
E sen yapabilirsin.
Her şey karış karış.
Başarabilirsin gibi geliyor bana.
Baksanıza arkadaşlar taş çekmesinden bile.
<laughs> Neler var? <laughs>
Şuraya koyalım şimdi. Hemen bir tane seçeceğim artık.
Öyle karıştırmışsın ki Eflin orayı sen.
Evet, bulunmuyor hiçbir şey.
Bulamıyorsun tabii karışıklıktan. Bak şu pembeliği tak.
Buldum ben.
Hayır hayır bak pembe, evet inanılmaz yakışır. Çünkü eşofman altında takım olur, kombin olur.
Aa evet.
Kırma anneciğim, kırma taçlarını. <laughs> Bak çekmeceyi bile kapatmadı. Eflin, Eflin çekmeceyi bari kapat. Yani yatağı da toplamadık, o ayrı konu zaten. O ayrı konu arkadaşlar, bu vloglar bizim için iyi olacak aslında.
Yatağı toplamayı hiç sevmiyorum.
Yatağı da toplayacağız. Olsun, hadi bakalım yatağımızı azıcık düzeltelim Eflin'cim. <laughs> Hadi bakalım.
Anneciğim ben su içmeye gidiyorum.
Hayır gel gel buraya gel gel.
Gel gel.
<laughs> Anneciğim ama bak bir dakika bir şey söyleyeceğim. Yatağı toplaman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Hayır, hayır.
Ama bak sabahları uyandığımızda yatakları toplamak bizim görevimizdir.
Benim susum.
<laughs> Kahvaltıda ne istiyorsun?
Milföy ve yumurta çakması.
Milföy ve yumurta çakması. <laughs> Tamam hemen hazırlıyoruz. Gel mutfağa gidelim o zaman birlikte. Haydi bakalım arkadaşlar, bizim Tuana yokken bir günümüz böyle geçiyor. Sen beni bekle istersen.
Anne. Evet.
Gel.
Beklerken telefona bakabilir miyim?
Telefon bakabilirsin. Telefon alıp gel o zaman. Tatlım ne yapacaksın? Bunlar ne? <laughs>
Boş ver. Telefonumu alıp geliyorum.
Tamam telefonunu alıp gel. Ben senin kahvaltını hazırlıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Eflin Ela'nın kahvaltısı hazır. Bugün benden yumurta, kaşarlı yumurta ve milföy istedi ve portakal suyu. Ama Eflin nerelere gitti? Bu arada evde en son kahvaltı yapan Eflin oluyor. Çünkü biraz daha geç uyanıyor. Biz de okul olmadığı için müsaade ediyoruz. Eflin burada mısın? Anneciğim yine yamulmuşsun yatağa. Ne yap?
Yok annesini bekliyordum.
Ne izliyorsun?
Kanalımı izliyordum.
Ha, bakayım hangi videoyu izliyorsun, merak ettim. Hangi video? Bu ne? <laughs> Arkadaşlar.
Ben bugün çok çirkinim.
Allah'ım bunları mı izliyordun? Hadi kalk, kahvaltın hazır, yumurtan soğumasın.
Tamam.
Hadi anneciğim kalk bakalım. Haydi.
Of ya.
Arkadaşlar bu arada Eflin Ela'nın kılıfına bayılabilirsiniz. Bir göster kılıfı. <laughs> Ya benden miras kaldı Eflin'e bu. Eflin'e benden miras kaldı arkadaşlar.
Telefonda.
Telefon da benden miras Eflin'e. <laughs>
Anneme yenisini aldık, eskisi bana.
Aynen. Ne yapacaksın?
Ay oturamadım.
Kahvaltıda izleyerek mi yiyeceksin Eflin? Hay Allah'ım ya Rabbim. Bak.
Ne yapayım, çok merak ettim.
Kahvaltı nasıl görünüyor? Bu arada ellerimizi yıkayalım.
Aa evet.
Hadi bakalım, eller yıkamadan kahvaltıya oturulmaz. Unuttuk. Her gün hatırlattığımız şey Eflin'e bizim arkadaşlar. Her gün Eflin <laughs> masaya gelmeden ellerini yıka. Arkadaşlar hepimiz yemek yemeden mutlaka ellerimizi yıkıyoruz değil mi?
Evet.
Haydi bakalım. Haydi haydi haydi.
Yoksa asit olur.
Bu arada bizden tekrar rutinler istiyorsanız tüm rutinler like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bunu ben.
Mutlaka kanalımıza like atın.
Bonibon'dan dondurma mı olur?
Arkadaşlar
Şimdi bir güzel yerim.
bunlar Eflin Ela'nın eski videoları, bakarsanız bence kanala girip hepsini mutlaka izlemelisiniz.
Güzel olmuş, ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun anneciğim. Bugün istediğin kahvaltılardan hazırladım. Bu arada Eflin yumurtayı çok seviyor arkadaşlar. Eflin Ela inanılmaz yumurta tüketiyoruz.
Eskiden her gün iki tane yerdim.
Her gün iki tane, aslında şimdi de yiyorsun her gün iki tane. Sadece dün yumurta yemedik değil mi? Tost mu yemiştin? Sucuklu kaşarlı tost yedi sabah. Yanında meyve suyunu içti. Bugün yine portakal suyumuz.
Hayır hayır. Wow. Bence Kinder alalım. Ve tamam. Wow. Hemen. Niye açılmıyor ya
<laughs> Eski videolarımız çok tatlı arkadaşlar. Kanaldan eski videolarımızı da izleyebilirsiniz. Eflin Ela kanalından mutlaka bu eski videolarımızı izlemenizi öneririz. Çok güzeller, çok eğlenceliler değil mi Eflin?
Hı hı.
Kardeşlerinize de önerebilirsiniz.
Tabii orada küçüktüm.
Evet, biraz daha küçüktük. Afiyet olsun.
Şu anda kahvaltımı yedim ve evet.
Ağzımızı iyi yıkayalım tatlım. Sabunumuzu aldık mı?
Hı hı. En baştan alalım.
Evet. Bugün derse girmene daha vakit var Eflin. Aşağı yukarı üç saat sonra online derslerin başlayacak. Ee, ben şöyle düşünüyorum. Bence bu videoyu çok çok fazla uzun tutmayalım. Ayrıyeten online vlog da çekelim.
Onlar evet.
Yani online ders çalışma, online ders diye video bence çekeriz. Ne dersin?
Bence de.
Hadi gel arkadaşlar, o zaman yavaş yavaş odamıza gidip kapanışı yapalım mı?
Yapalım hadi.
<laughs> Hadi gel. Arkadaşlar size odamızda açmıştık videomuzu.
Evet, odamızda evet.
Odamızda kapanışımızı yapalım. Tabii yatak halen toplanmadı. <laughs> Yatağı halen Eflin Ela toplamadı arkadaşlar.
Ve toplamayacağım da.
Hayır, toplayacağız.
Toplamayacağım.
Toplayacağız. Kusura bakma tatlım, toplayacağız.
Toplamayacağım.
Üzgünüm. Neyse arkadaşlar istersen.
Bu arada arkadaşlar
Ha, evet, Tuana'nın. <laughs> Tuana yokken. Arkadaşlar Tuana olduğu zaman bunları ellemek zor mu?
tuvalet yasak oluyor.
Yasak ve zor. Eline sık, bence çok güzel kokuyor.
Çünkü bu var.
Wow. Kolonya bu. Bu kolonya arkadaşlar, o yüzden eline sıktı Eflin. Bak bakalım kokusuna Eflin. Sür şöyle şuralarına. Oh mis gibi. Size de geldi mi kokusu bunun? <laughs> Bize geldi kokusu, inanılmaz güzel kokuyor. Ay Eflin çok güzel koktu.
Evet arkadaşlar, vlogum bu kadardı. Eğer beğendiyseniz ve ikincisini gelmek istiyorsanız hadi like'lara abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Eflin Ela kanalımıza lütfen abone olup lütfen videolarımızı likelayın.
Evet. Like atın.
Biz de vloglara, rutinlere devam edelim.
Devam edelim.
Çak! <laughs> Eğlendin mi?
Evet, çok eğlendim.
Biz de eğlendik arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Bye bye.